Saçlarımızı sıra sıra spiral şeklinde diktik. Evet, böyle sıra sıra diktim. Saçın dikiş yerlerinden diktim. Şimdi tepe noktasını yapıştıracağım. Ben tekstil yapışkanı kullanıyorum. Şimdi tekstil yapışkanını sürüyorum. Evet, tekstil yapışkanını sürdüm. Diktiğimiz tepe kısmını buraya iğne takıyorum. İğneli bir şekilde birkaç saat bekleteceğim. Tam olarak yapıştığına emin olduğumda saçımıza ısıyla şekil vereceğiz. Şimdi saçımızın tepe noktası böyle havaya kalkık bir şekilde duruyor. Onu kendimize göre bir ayrım yapıyoruz. Şöyle sağa sola ayırıyoruz saçları. Bakıyoruz böyle nasıl düzgün olursa, nasıl düzgün olduğunu düşünürsek şöyle kendimize göre bir saç ayrımı şu tarafa aldım biraz. Evet. Sağ sol, sağ sol şu şekilde saçları ayırdım. Şimdi bunun iki yöntemi var arkadaşlar. Birincisi şu şekilde saçlarımızı bastırıp üzerine tülbent koyup ütüyle bastırabiliriz. Düşük ısıda bir ütüyle. Ya da ikinci bir yöntem, streç filmi başına sarıp sıcak suyun içerisine koyup saçlarımıza şekil verebiliriz. Şimdi ben ikinci yöntem olan streç filmi saracağım. Evet, streç filmi sardım. Şimdi sıcak suya batıracağım ve sonrasında göstereceğim. Evet, sıcak suya batırdım. Şimdi açıyorum streç filmi.
Şimdi bakacağım. Yeterli mi değil mi? Dediğim gibi yeterli gelmezse de tekrar yapabilirsiniz. Ya da biraz hafif üzerine tülbent koyarak ütü basabilirsiniz. O da etkili oluyor. Evet, benim için çok uygun, yeterli bir şekilde şekil almış tepesi. Zaten şapkamız da var.